TÖDER deneme üç coğrafya sorularını cevaplayalım gençler birlikte. İlk soruyla başlayalım. İç kuvvetlerin oluşum sürecinde yer kabuğunda meydana gelen hareketlere tektonik hareket denir. İç kuvvetler orojenez, epirojenez, volkanizma ve deprem olmak üzere dörde ayrılır diyor bize. Ve aşağıda verilen süreçlerden hangisi diğer dördüne göre farklı bir kuvvete bağlı meydana gelmiştir diyor. Orojenez dediğimiz şey dağ oluşumu, epirojenez dediğimiz şey kıta oluşumu, volkanizma ve deprem seizma olarak dörde ayırıyorduk arkadaşlar. Horst ve Graben oluşumunu bunu biliyorsunuz, dağ oluşumu yani orojenez örnekti. Bizim iki türlü orojenez, orojenezimiz vardı. Birincisi kırıklı, ikincisi ise kıvrımlıydı arkadaşlar. Horst ve Graben ise kırıklılarda oluşuyordu. Lav platolarının, platolarının oluşumu bu volkanik. Verimli tarım alanlarının oluşumu yine volkanizma sonucunda lavların etrafa yayarak mineral sağlamasıyla yani yine volkanik. Kaldera, maar ve krater oluşumu yine volkanik. Etna, Arif, e, Fujiyama gibi dağların oluşumu yine volkanik. Kısacası cevabımız Adana arkadaşlar. Diğer dördü volkanikken e, Horst ve Graben oluşumu orojenez yani dağ oluşumudur. Bir sonraki soruya bakalım. Bir Türkiye haritası sorusu. Haritada numaralı alanların doğal şekilsel bölge eşleştirmesi aşağıdaki gibi yapılırsa hangisi yanlış olur demiş bize. Bir deprem bölgesi mi? Evet arkadaşlar, çok fazla kırıklı fay hattı var orada. Batı Anadolu fay hattı B A F. Bu yüzden burası deprem bölgesi. Aynı zamanda termal suların çıktığı da bir bölge biliyorsunuz. iki numaralı bölge az yağış alan bölge demiş. Evet arkadaşlar, kurak ve az yağış alan bir bölge burası. Çünkü Konya Karapınar Tuz Gölü Havzası. Ee, üç numaralı bölgeye bakalım. Maki bölgesi demiş. Evet, burası Akdeniz iklimi görülüyor burada ve kısa boylu bodur ağaçlarının olduğu Maki bölgesi. Zeytin, zakkum, defne gibi. dört numaralı bölgeye baktığımızda düz bölge demiş ama biz burada Doğu Karadeniz bölgesinin oldukça engebeli ve yüksek olduğunu biliyoruz. Kısacası Denizli yanlış. beşinci bölgede ise tabii ki karasal iklim bölgesi doğru cevap arkadaşlar. Bir sonraki soruya baktığımızda bize e, yerleşmelerin dağılışını belirleyen bazı faktörler vermiş ve dünya üzerindeki bazı bölgelerdeki yerleşme özelliği ve buradaki özelliği belirleyen faktör hangisidir diye tabloyu yerleştirmemizi istemiş ve hangisinin boşta kalacağını söylemiş. Hadi bakalım birlikte. Kuzey yarımkürede yerleşim alanlarının güney yarımküreden daha yoğun olması, bu kara ve denizlerin dağılışıyla alakalı arkadaşlar. Kuzey yarımkürede biliyorsunuz karalar daha fazla güney yarımküreye göre, bu yüzden de burada yerleşme de daha fazla. Aynı sebep bazı iklimlerin kuzey yarımkürede görülüp bazı iklimlerin güney yarımkürede görülmemesine de sebeptir. Mesela e, tundra iklimi e, ve sert karasal iklim güney yarımkürede görülmez, sadece kuzey yarımkürede görülür. Nedeni ise karaların kuzey yarımkürede daha fazla olmasıdır.
Bir sonrakine bakalım. Sibirya ve Alaska bölgelerinde yerleşme yoğunluğunun azlığı. Buralarda üç numarada olduğu gibi sıcaklık ortalamasının düşük olması. Arap Yarımadası'nda, Orta Asya'da yerleşme yoğunluğu oldukça azdır diyor arkadaşlar. Burada ise cevabımız kurak alanların geniş yer kaplaması. Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarında yerleşme oldukça yoğun ve fazladır diyor. Biliyorsunuz burası A B D ve sanayi ve ticaretin oldukça gelişmiş olduğu bir yer. Kısacası dört numarada arkadaşlar e, bataklık, bataklık ve orman arazisi alanlarının yoğun olması yok burada. Cevabımız nedir? dört numaraya Bolu. Bir sonraki soruya bakalım. Son soru bu. Ölçeğin paydasındaki sayı haritanın küçültme oranına karşılık gelir diyor. Evet. Buna göre ölçeğin paydasındaki sayı büyüdükçe meydana gelecek aşağıdaki değişikliklerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi mesela bir bölü on bizim ölçeğimiz. bir bölü yüz var bir de. Ee, o da diğer ölçeğimiz olsun. bir bölü on arkadaşlar ne demektir? Senin bir santimle gördüğün haritadaki yerini ben sana on kere küçülttüm demek, demektir. Kısacası paydadaki sayı bize küçültme oranını verir arkadaşlar. bir bölü yüz ise senin haritada bir santimle gördüğün yeri ben yüz kere küçülttüm demektir. Yani arkadaşlar bir bölü yüz mü daha büyük ölçeklidir, bir bölü on mu? Tabii ki bir bölü on daha büyük ölçekli, bir bölü yüz daha küçük ölçeklidir. Yani daha çok küçültülmüştür bir bölü yüz arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki ölçeğin paydasındaki sayı büyüdükçe, yani bir bölü on değil de bir bölü yüz oldukça neler olur? Hangisi yanlıştır diyor. Küçültme oranı artar. Evet arkadaşlar, küçültme oranı ölçeğin paydasındaki sayı büyüdükçe artar. Ayrıntıyı gösterme gücü azalır. Kesinlikle azalır. bir bölü onluk haritada siz e, denizleri, dağları görebilirken bir bölü yüzlük haritada belki sadece e, yukarıdan e, noktaları göreceksiniz. Bozulma oranı artar. Evet, ne kadar çok küçültürseniz bozulma oranınız artar. Haritada kapladığı alan daralır. Evet arkadaşlar, ne kadar çok küçültürseniz o kadar küçük bir yer kaplar. Ortalama yükseltisi artar. Unutmayın ki bir dağın, bir tepenin, bir yerleşim yerinin ortalama yükseltisi hiçbir zaman değişmez. Harita büyük ölçekli de olsa, küçük ölçekli de olsa cevabımız